Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün Ankara AŞTİ'deyiz arkadaşlar. Otogarlı moddayız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çizdim. Aksaray ile Konya arasına gideceğiz arkadaşlar. Ankara'dan çıkacağız. Aksaray, oradan da Konya arkadaşlar. Otogardan geçeceğiz. Altımızda on altı S H D Travego'nun arkadaşlar on altı S H D aracı var. Ee, ve Cold soğuk yağmur modunu deniyorum ilk defa. Sizinle birlikte arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun yapımını da zaten paylaşmıştım arkadaşlar. Türkiye haritasında ve otobüs modlarında da oluyor. Ama birazcık tabi bazı yerlerde kastırdı. Oyun kastı. Bilmiyorum ne olacak, bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Hani ne olacak ilerleyen saatlerde, ne olacak bilmiyorum. Şimdi deneme amaçlı açtım videoyu. İnşallah bir sıkıntı olmadan e, yolculuğumuzu tamamlarız arkadaşlar diye ta ümit ediyorum. Şimdi arkadaşlar Ankara AŞTİ'ye giriyoruz. Şöyle bir e, sakince giriş yapalım. Ankara Otogar. Kocaman bir otogar. Gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuz daha önceki videolarımdan da. Şöyle yolcu alma yerleri buralar arkadaşlar. Bu arada silecekleri sensörlü başlattığımızda çok hızlı ilerliyor ama normal başlattığımızda sıkıntı olmuyor. Aşağıda yolcu bırakma yerleri arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şöyle kapılarımızı da açalım. Otogardayız sonuçta. Aynen öyle. Efektler falan çok güzel olmuş modun arkadaşlar. Kurmayanlar için tekrardan linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka kursunlar. Şuradan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Otogardan, Ankara Otogar'dan çıkıyoruz artık yavaş yavaş. Aksaray'a doğru gideceğiz. Oradan da Konya'ya gideceğiz. Kapılarımızı tekrar şöyle kapatayım ben. Oh, tamamdır. Hadi yolculuğumuz <clears throat> burada başlasın. Sensörlü çalıştırdığımda fıt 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 silecekler çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Ama sensörden bir tık üstünü yaptığınızda bu şekilde böyle hafif hafif ince ince yapıyor. Soğuk yağmur dediği de olay bu arkadaşlar. İşte böyle e, buz parçacıklarını yağmur yağar ya ara sıra. Şahit oldunuz mu bilmiyorum ama o şekilde bir yağmur şey var arkadaşlar. Soğuk yağmurun olayı o. Evet. Şunu kapatalım. Navigasyonumuz gözüküyor zaten. Hafif sisli bir havada arkadaşlar açtım. Hafif sisli bir havada ilerleyeceğiz şöyle sağdan Kırıkkale yoluna doğru. Şöyle.
Yeni Travego. Yo, buradan dönüyoruz mu? Galiba buradan dönüyoruz arkadaşlar ya. Buradan da döneceğiz. Burası İstanbul yolu. Burası şehir merkezine gidiyor. Demetevler falan. Şunu kapatalım. Vitesi bir tık... Ay pardon, çok ses gelmiştir. Vitesi bir tık düşüreyim dedim de. Abi ses efektleri çok güzel. Şöyle uzunları yaksam iyi olur. Burada arkadaşlar sisleri misleri hepsini açtık. Şöyle sağdan sağdan gidelim. Opet benzin istasyonu harika. Şuradan da arkadaşlar güzel bir dönüş. Bir vites istiyorsun anlıyorum da çok virajlı yollar ya. Buralarda bu hızlara çıkmayı istemiyorum açıkçası. Daha otogarın etrafından ayrılamadık arkadaşlar. Ama soğuk yağmur e, şeyi modu şey dedi, Türkiye haritasında otobüs modunda da çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben çalıştırdım. Yine aynı şekilde en üste atmanız lazım. Yani haritanın e, şeyin hepsinin en üstünde yağmur modları olması lazım. Yağmur haritasını kurduğum videoyu da kesinlikle atacağım açıklamayı arkadaşlar. Oradan aynı şekilde kurun. Altına da diğer modları yerleştirin arkadaşlar. F P S düşüşü olursa artık ona bir şey diyemem. Yani bende oldu biraz sanki. Emin değilim. Yani tam ölçümü almadım ama videodan sonra belli olur büyük ihtimal, kastım kasmadım. Şu an benim oynamamda bir sakınca yok, sıkıntı yok. Oynadım ama sıkıntı yok da hani videoda belki çıkabilir. Bu arabanın retarder sesini çok seviyorum ya. Evet. Artık şehirler arası yolumuza çıktık arkadaşlar.
Yağmurlu havada da ayrı bir sarıyor ve şu şey sesi mükemmel arkadaşlar. Hatta birazcık çoğaltayım ya, dur. Arkadaşlar biraz çoğalttım. İnşallah işe yaramıştır ya. Şu yollardan geçmesi çok rahatsız ediyor ya. Direksiyon çok sallanıyor ya. Burada ne varmış? Şöyle bir retarderı iyice bir açayım. Şuna bak. Rezalet ya. Bekleyin lan. Yavaş gidin biraz, yağmurlu havada kayıyor araç. Ankara'dan çıkıyoruz arkadaşlar artık. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Biraz yapıştırayım arkadaşlar şöyle. Aynen Gölbaşı'ndan ayrıldık arkadaşlar. Ankara Gölbaşı. Abi beni çok kötü yavaşlattınız be. Önümüzde göremiyoruz. Çok fazla da hız, hırslı basmak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Yani bakın öndeki aracı zor zar görüyorum. Şu kamyonu. Önümde bir kamyon var. Zor zar görüyorum. Aynalarım zaten çok kötü. Görüntüsü. Buralarda dinlenme tesisi falan da vardır aslında ya. Şöyle bakarak gidelim de arkadaşlar. Denk gelirse mutlaka uğrayalım. Belki de kaçırdık, Ankara'daki mutlaka varmıştır ya. Ama efsane arkadaşlar, yağmur sesi, gök gürültüsü sesi efsane olmuş. Soğuk yağmur görüntüsü zaten ayrı bir güzel. Böyle cama vurdukça böyle buzlu buzlu vuruyor. Anlatabiliyor muyum? Mükemmel olmuş ya. Tebrik ederim vallahi billahi. Yani bu modlarda olacağını tahmin etmiyordum. Bir deneyim la dedim. Açtım oldu. Normalde olacağını hiç tahmin etmiyordum. Hani olmasaydı. Olursa videoyu çekerim dedim. Olmazsa da olmasın dedim. Ne yapayım dedim. Girdim. Bir baktım oldu yani. Mis gibi de oldu. Biz şu an bayır mı çıkıyoruz? Anlayamadım ki ya. Şimdi sanki bayır iniyormuşuz gibi.
Bir yapıştırayım bakayım. Bir bayır iniyoruz, bir çıkıyoruz, anlayamadım yani. Adam fren yaptı, bir şey var burada. Dur bakalım. Bir şey de yokmuş. Bayır, bayır çıkıyoruz. Hız kaybettik. Ee, biz niye durduk burada? Ya soldan geçtiler cayır cayır ama oldu mu ya? Solla ya, solla ya. Konya yolu Aksaray, Adana. Tamam, biz Aksaray'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oradan da Konya'ya geçeceğiz. Sis efsane ama on metre ilerisini göremiyorsunuz arkadaşlar. Önünüze bir anda ayı çıkabilir. Mesela. Of. Çok zor durdum ya. Çok zor durdum. Giriyordum neredeyse. Sağlamasam giriyordum arkadaşlar. Mesela ayı dedim. Araba da çıktı yani. Mesela böyle trafik kontrol yerlerinde sıkıntı yaşayabiliyoruz bu şekilde. O yüzden çok da hız yapmamakta fayda var. Yine böyle doksan yüz ideal. Şöyle bir kaç kilometre yolumuz var ona bakayım. Oo, bayağı çokmuş ya. Arkadaşlar. Şaka maka bir kenara. Ben bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim. Neyse. Uzun bir video olacak gibi. Şöyle yapıştır. O zaman biraz yapıştıralım değil mi arkadaşlar? Bu arada yağmurda araç kayıyor. Kayabiliyor daha doğrusu. Ben daha şu anda otobüste kaydırmadım ama çektiğimde nasıl yapılır videomda kaydırmıştım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Büyük ihtimal bu hızlardan sonra kaza yaparım gibime geliyor. Of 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 of. Kusura bakmayın efendim, sağlamak zorunda kaldım. Normalde hiç böyle şeyler yapmak huyum değildir. Ama iyi toparladım yani. Retardarı iyi kullandık arkadaşlar. Burada da bir zikzak çizeceğiz gibi.
Dışarı fena sis. Çok fena. Önümüzü göremiyoruz arkadaşlar. Önümüzü göremiyoruz. Ben bir şunu sollasam nasıl olur? Bu benim önüme atlayacak gibi. Çünkü buralarda yine virajlı yollar var gibi hissediyorum. Navigasyondan gördüğüm kadarıyla o kadar da viraj yokmuş. Güzel güzel. Abi çok sarıyor ya. Şöyle yağmurda. Ses, sesi dinleyerek gök gürültüsü falan inşallah size de böyle bana geldiği gibi güzel geliyordur arkadaşlar. Ikea aracı. Vallahi sol şeridi kapattım gidiyorum arkadaşlar da şöyle bir sağa geçeyim ya. Aksaray'a varmadık değil mi daha? Aksaray ile Konya arası çok kısa ama Aksaray biraz uzun. Ankara Aksaray arası. Ee, o yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Bir vites alsın be. Rahatlasın. Türkiye Petrolleri mi bura? Aynen. İleride bir dönüş var arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz yavaşlayayım dedim. Aynen Aksaray'a arkadaşlar giriyoruz. Şöyle göstereyim. Hay. Aynen Aksaray nüfus üç yüz seksen yedi bin diyor.
Aksaray'a da girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buralarda işte Aksaray. Dışarıdan efsane yağmur sesi var ha. Bu arada şu aracın bakın yukarıda da silecek var. Gördünüz mü? Yolcuların da görebilmesi için efsane ya. Ya böyle bir şey var mı ya? <laughs> Arkadaşlar. Ben yanlış yola girdim galiba. Bir dakika. Yo, doğru yoldayım. Buradan artık Konya'ya gidiyoruz. Konya yolu düz diyor. Oy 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 oy. Kayışı gördün mü? Bak birden çevirince kayıyor arkadaşlar. Hızlı girdim biraz oraya. O yüzden kaydı. Hava biraz açıldı. Sisi. <clears throat> Böyle görsellerimiz daha güzel oldu. Ha, tabii sisli havanın da ayrı bir katkısı var yani oyuna. <laughs> Onu da belirteyim. Çok seviyorum. Ee, sis gitti. Artık Aksaray ile Konya arasında sissiz havada güzel bir yolculuk yaparız arkadaşlar. Şöyle biraz yapıştırayım da. Aksaray Konya arası zaten çok kısa herhalde. Aynen seksen yedi kilometre arkadaşlar. Şöyle baka baka gidelim. Petrol ofisi var. Şunları bir sollayabilirsem sollayacağım ama şey çıktı ya önüme. Sağa geçeriz, sıkıntı yok. Burada yol yapım çalışmalarım var aynen. Bir şey anam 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 anam. Ne oldu gençler burada ya? Of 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 of. Neredeyse giriyordum yani. Sollasak sollayabilir miyiz? Of. Çok şey varmış ya. Araç çok ya. Arkadaşlar kuyruk olmuş ya. Şuna bak. Neyse ileride yol açılıyor.
Orada açılıyor arkadaşlar. Orada bir şey yaparız. Yapıştırma operasyonu düzenleriz. E bas be kardeşim. Ha şöyle ya. Kendi hızımıza ulaştık sonunda ya. Kısa mesafede çaktın da uzun mesafede de biz çakarız yani, anladım mı? Aracın sekizden sonra vites yokmuş. Bir daha bir kontrol. sekiz. Yok. sekiz. sekiz vites. Onu test ettim de. Ankara Konya. Konya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Soldan devam edeceğiz. Bu taraf geri dönüyor Ankara'ya. Şöyle dönüp gidiyor. Şurada bir tur yavaşlayalım. Lan şu yola çık lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu yollar bozukmuş. Biraz sallıyor. Aynen Konya'ya da giriş yaptık arkadaşlar. İki kaç yazıyordu? Göremedim. Neyse. Konya otogarda hemen sağda zaten arkadaşlar. Şöyle oraya da bir uğrarız. Konya otogara. Hadi baba. Antalya Karaman. Konya'ya da girdik arkadaşlar.
Konya'yı da görmedik demeyin. Hah. Buradan bir tur düz gideceğiz. Şu hemen ilerimizde arkadaşlar. Şura mı otogar? Bura değil. Hah, şura. Tamam. Otogarı arkadaşlar güzel bir noktaya park edelim. Şöyle bir açayım. Şöyle diğer e, şeyleri de meşgul etmeyelim. Yolcularımızı burada ayakta indirelim arkadaşlar. Hiç sorun değil. El freni çekelim. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.